Kabul edilemez terör saldırısını ve uyguladığı insanlık dışı yasağı en şiddetli haliyle Alperenler olarak kınıyoruz. Soykırımı yaşam sebebi haline getiren İsrail'in hucureti, Türk İslam aleminin parçalanmışlığından, Türk ve İslam ülkelerinin Batı'nın kuklası devlet yöneticilerinden, her dönem İslam ve bu toprakların daimi düşmanı İngiliz, Alman ve sermayelerini Amerika'dan aldıklarını, Birleşmiş Milletler denilen yapının aslında sadece ve sadece bu ülkelerin huzur ve güvenliğini sağlama adına onlara hizmet için kurulduğunu biliyoruz.
Allah için tekbir! Allahu Ekber! Muhammed aşkına tekbir! Allahu Ekber! Kur'an hakkı için tekbir! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Terörist soykırımcı İsrail Devleti'nin kadın, ihtiyar, çoluk çocuk demeden şehit ettiği Müslümanların sahipsiz olduklarını, onlarca Müslüman ülkelerinin bir Selahaddin Eyyubi çıkaramayacaklarını, bu Türk milletinin hala kurguladıkları mankurt topluluğu olduğunu, Mescid-i Aksa'yı yıkıp yerine Süleyman Mabedi inşa edebileceklerini sananlar yaptıklarını yanlarına da kar kalacak sanıyorlarsa yanılıyorlar. Beni İsrailoğullarına Kur'an-ı Azimüşşan'daki İsra Suresi 4 ve 7. ayetlerini hatırlatıyoruz. Ayrıca AK Parti iktidarına terörist ilan ettikleri illegal İsrail Devleti ile yaptıkları bütün anlaşmaları ve işbirliklerini sonlandırmaları çağrısında bulunuyoruz. Hem terörist ilan edip hem de işbirliği yapmak Türk'ün örf adetinde ve de İslam inancımızda yeri yoktur. Siyonist devlet yıkılacak elbet!
Siyonist devlet yıkılacak elbet! Siyonist devlet yıkılacak elbet! Siyonist devlet yıkılacak elbet!
İslam'ın sancaktarı büyük Türk milletinin Fatih nesli Alperenler olarak bir kere daha Siyonist kan emici İsrail devletini uyarıyoruz. Yaptığınız terör eylem ve faşizane saldırılara derhal son verin. Aksi takdirde Nizam-ı Alem ile Kelimetullah davasının davacısı Alperenlerin yeryüzündeki her Müslümanın kendi kanı canı bildiğini ve bu inançla hareket edeceğini, özellikle Mescid-i Aksa'da olabilecek hiçbir oldu bittiye müsaade edilmeyeceğini her Alperen